Saat on iki. Kamil Koç. Kamil Koç. Saat on iki. Kale Seyahat. Ayvalık Dikili Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Villa İstanbul, Asbayburt, İstanbul Kalesi, İzmir Söke, Demir T V iyi yolculuklar diler. Asbayburt. Üstündağ Turizm. Saat on iki. Pamukkale Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Ağrı Dağı, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat.